3 Aralık Dünya Engelliler Günü için Marmara Üniversitesi'nde düzenlenen etkinlikte engel tanımayanlar ödüllendirildi. Türkiye'nin ilk engelli kadın muhabiri de elbette ekibimizden Gökçe Tümer oldu. Ödüle layık görüldü. O anları getiriyoruz ekranlarınıza.
Türkiye'de ilkleri başaran, engel tanımayan engelliler ard arda sahneye çıktı. Dünyanın ilk kadın ralli pilotu Kübra Denizci Keskin.
Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını dileriz.
Ben mümkün olduğunca hem sporda, iş hayatında, eğitim hayatında engellerin önündeki engeller kalktığında her şeyi yapabileceğini göstermeye çalışıyorum.
Türkiye'nin ilk engelli belediye başkanı Turan Hançerli.
Tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz inşallah.
Engelli milletvekili Serkan Bayram. İlk otizmli radyocu Muhammed Emirhan Güngör, Galatasaray'ın engelli yetenek avcısı Emre Utkucan, engelli TEDx konuşmacısı Cem Robert Osborne ödüle layık görüldü. Engelleri Aşanlar Ödül Töreni Marmara Üniversitesi tarafından düzenlendi. Türkiye'nin ilk engelli televizyon muhabiri Gökçe Tümer de ödül alanlar arasında yer aldı.
Engelli insanlar sadece yardım edilmesi gereken, sadece acınması gereken insanlar.
CNN Türk muhabiri Gökçe Tümer ödül töreninin ardından düzenlenen söyleşide de konuşmacı olarak yer aldı.